Reis Bey bıçak verir. Demirözü'nün belediye reisi.
Oradan bu tarafa kayalım.
Daha geri gidin, daha geri gidin. Amele kaynağımı dizilinden o yana.
O tarafa git, o tarafa.
Gelmeyin canım.
O tarafa. Şura şuraya atın, şuraya, şura, şura, şura olsun. Düzgün olsun.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Misafir arkadaşlara hoş geldiniz. Merhaba. Dışarıdan gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hacım inşallah.
Yok yok, gelsin bu gelsin. Gelsin daha görüşecek ya.
Merhaba. Misafir arkadaşlar hoş geldiniz.
Eski başkan var. Eski başkan.
Peki.
Teşekkür ederim, sağ olun. Eski il başkanı.
Nerede? Alim nerede?
Muhtar. Sayın Muhtar. Buyurun buraya Sayın Muhtarım.
İsterse aile dükkanının önüne çıksanız da.
Hocam hala yüksekten.
Olur.
Ha, yüksekten.
Orası da.
Çekin oradan aşağı inin de oraya. Çocuklar kaçın bakalım oradan, in aşağı. Ee, gitmeyin, gitmeyin, daha gitmeyin.
Çemberi daraltmayın ha.
Ha. Tamam. Çok toplanmayın.
Muhterem Beşpınarlı hemşerilerim, sizi böyle bir günde ziyaret etmekten büyük bir mutluluk duyuyorum. Sizleri böyle sağlıklı, neşeli ve birbirinize kenetlenmiş bir vaziyette görmekten büyük bir gurur duyuyorum. Burada lazım. İşte siz bunu yapıyorsunuz. Hedefimiz şudur. Bugün nüfus sayımı var. Bu bir tespittir. Bu tespitin esası Türkiye'de yerleşim birimlerindeki insanlarımızın ne kadar olduğudur.
Biliyorsunuz her beş yılda bir yapılıyordu. doksan beş yılında yapılmadı. Bu seneye sarktı. Bu sayım sonucunda Türkiye'nin bir envanteri ortaya çıkacak. Türkiye'nin yekün nüfusu ne kadar? Bayburt'un yekün nüfusu ne kadar? Köylerimizin yekün nüfusu ne kadar? E peki ne olacak sayılıpta? Bizim için çok önemli bir şey olacak Beşpınar olarak. Beşpınar Köyü bu ovanın en önemli, en büyük, en aydın, en akıllı insanların bulunduğu bir köydür. Ve nüfus olarak nüfus olarak en yoğun nüfusun bulunduğu yerdir. Ve bu köyün artık buraya inşallah ben bir daha Beşpınar Köyü olarak gelmeyeceğim. Beşpınar Beldesi ve Beşpınar Belediyesi olarak adım adım yapacağız. Hatırlıyor musunuz? Babalarımız, dedelerimiz altmış sene, yetmiş sene Bayburt'un vilayeti olması için gitti geldiler. En sonunda seksen dokuz yılında Bayburt vilayet oldu. Hepimizin gayretiyle. Rahmetli Özal'ın bize vermiş olduğu büyük imkanlar. Nur içinde yatsın. Şimdi, şimdi arkadaşlar, siz de başladınız. Birinci hedef belde olmak. Belediye olmak. Devletin bütün imkanları buraya gelecek o zaman. E, belde olup belediye olduktan sonra da arkasından neyin geleceğini siz biliyorsunuz. Hedeflerinizi hep böyle koyacaksınız. İleriye koyacaksınız, bakacaksınız. Evvela o hedefe gitmek için yol nereden geçiyor onun hesabını yapacaksınız. Şu anda çok mutluyum. Siz bunu anlamışsınız. Bunun bilincine varmışsınız ki İstanbul'dan bu soğuk havada her ne kadar bugün Cenab-ı Allah çok güzel de bir gün, şanslıyız, böyle bir gün bize nasip etti ama bu tarihte otuz Kasım'da hiç düşünmeden buraya insanlarımız geldi.